Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? 2'den 3'e hazırlık kampı hayat bilgisi dersine hoş geldiniz diyoruz. Hangi konudayız? Evimizde hayat. Evet, tüm yaptığımız aslında genel sezon boyunca hayat bilgisi konularını evimizde hayat konusunun başlıklarını toparladık ve 2'den 3'e hazırlık kampı konusuyla tekrar karşınızdayız diyoruz. Özellikle sezonda kendinizi iyi hissetmediniz, bazı konuları kaçırdınız. O yüzden yaz tatil kampı tam da size göre diyoruz. Evimizde hayat konusunu aman kaçırmayın. Güzel pür dikkat bir şekilde dinleyin diyoruz. Hemen nereye gidelim bakalım? Oh, cıvıl cıvıl sevgili Tonguç da güzel mi güzel havuzun ya da herhangi bir denizin içerisinde yüzüyor. Bizler bugün 18 Temmuz Cuma saat 12.30, yani her zaman olduğu gibi tam zamanda karşınızdayız. Evimizde hayat konusuyla sevgili arkadaşlar. Bu programı açıklamalar kısmından pıt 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 azıcık aşağı inip mavi linke tıklayarak kolaylıkla indirebilirsiniz. Böyle güzel hazırlık yaz kampının böyle güzel program elinizde olması çok kıymetli, çok önemli tabii ki de. Daha planlı, programlı, güzel bir şekilde ne yapabilirsiniz? Tekrar edebilirsiniz ve dinleyebilirsiniz. Kaçırdığınız noktaları hemen yakalayabilirsiniz bizimle birlikte diyoruz. Bunları dinledikten, yani bizim bu evimizde hayat konusunu dinledikten sonra egzersiz yapmanız, bu konuya çalışmanız bizim için çok kıymetli. Dolayısıyla sizin için harika bir şekilde hazırlanmış 2'den 3'e hazırlık setimiz mevcut. Hemen açalım. İçerisinden çok tatlı, tam da size şu an yaz tatiline uygun iki tane kitap mevcut. Hemen şöyle açalım. Birincisi 2'den 3'e yaz tatil kitabı ve ikincisi 0'dan 3'e konu anlatımlı soru bankası. Hemen şöyle hayat bilgisi kısmına bir gelin bakalım. Nerede hayat bilgisi kısmı? Burası Evimizde Hayat sayfa 174'ten başlıyor. Bizleri dinledikten sonra güzel bir şekilde konuları ne yapabilirsiniz? Sorularını çözerek pekiştirebilirsiniz. Birazcık daha konu anlatımı dinlemek istiyoruz, tekrar yapmak istiyoruz derseniz de yine 0'dan 3'e kitap tam da size göre sevgili arkadaşlar. Evimizde Hayat, yani sayfa 214'e hemen geliyoruz. Nerede 214? Sol kısımda çok tatlı konu anlatımları mevcut. Bol görselle, eğlenceli görsellerle. Yine sağ kısımda da konu anlatımlarına uygun sorular mevcut diyoruz. Bunları en yakın kırtasiyeden gidip ulaşabilirsiniz. Özellikle kendinizi tekrar etmek, güzel yaz tatilinde kendinizi böyle güzel pekiştirmek ve geliştirmek için harika kaynaklar. Hemen bunu kenara alalım ve gelin bakalım şöyle, bizler ikinci sınıfı bitirdik. Peki ikinci sınıfta akrabalık ilişkilerinin hayat bilgisini bu evimizde hayat konusunda öğrendik. Evimizin adresini, evdeki sorumluluklarımızı, ailecek karar almayı, evdeki kaynaklarımızı kullanmayı, daha doğrusu tasarruflu kullanmayı, istek ve ihtiyaçlarımızı öğrendik. Aynı konu evimizde hayat konusu 3. sınıfta da var. Peki daha gelişmiş ve daha konulara özelleşmiş ve büyümüş halde.
Peki neler eklendi? Aile büyüklerimize saygı, yine komşuluk ilişkileri, evimizin krokisi, evdeki sorumluluklar, özellikle bu kroki kelimesi yabancı gelebilir. Az sonra öğreneceğiz diyoruz. Teknolojik ürünler, evimizin kaynaklarını tasarruflu kullanma şeklinde bitireceğiz diyoruz ve hemen devam ediyoruz. İlk etapta hatırlayalım. Bakalım kimler bu kelimeleri çok iyi biliyor. Sevgili Tonguç ailesiyle beraber karşımızda. Şimdi sevgili arkadaşlar, Tonguç'tan yola çıkarak hemen sizlere güzel sorular soralım. Tonguç'un babasının annesine, direkt babanızın annesine ne diyoruz? Öyle soralım, daha da kolay olur sizin için. Babaanne, baba anne diyoruz babamızın annesine. Peki annemizin kız kardeşine ne diyoruz? Teyze. Bravo. Babamızın kız kardeşine hala diyoruz sevgili arkadaşlar. Babamızın erkek kardeşine ne diyoruz? Amca. Annemizin annesine anneanne, anneanne diyoruz. Babamızın ve annemizin babasına da dede diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakalım bu bilgileri kimler hatırladı merak ediyoruz. Peki akrabalık ilişkilerimize hemen bir göz atalım. Annemizin, babamızın anneleriyle babaları, kardeşleri, onların eşleri ve çocukları bizim yakın akrabalarımızdır sevgili arkadaşlar. Akrabalarımızdır. Soy ağacımızdaki kişiler ile sevinçlerimizi, üzüntülerimizi ve zor zamanlarımızı paylaşabiliriz. Ailemizle yaptığımız tüm bu faaliyetler ise bizlerin akrabalık bağlarını güçlendiriyor, değil mi? Bir halamız, bir teyzemiz, bir amcamız hasta olduğunda ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Ziyaret ediyoruz, geçmiş olsun diyoruz ya da onların düğünleri var, katılıyoruz, tebrikler diyoruz, değil mi? Ya da bayramlarda ya da bayram olmayan günlerde onları ziyaret ediyoruz, nasılsınız diyoruz. Dolayısıyla yakın akrabalarımız neler oluyor? Akrabalık ilişkilerimiz güçleniyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Gelin bakalım hemen hangi sayfaya ilerleyelim? Yine akrabalık isimlerine söylemediğiniz kısımlara bir bakalım. Babamızın erkek kardeşine ne diyorduk sevgili arkadaşlar? Babamızın erkek kardeşine amca. Bravo. Bizlerden önce söylemeyi mutlaka gayret edelim. Annemizin babasına dede diyoruz. Bravo. Dayımızın erkek kardeşine. Güzel bir soru. Şimdi dayı normalde bizim annemizin erkek kardeşidir. Dayımızın yine erkek kardeşi varsa yani annemizin başka bir erkek kardeşi var anlamına geliyor. Yine aynı. Dolayısıyla yine dayı diyeceğiz, öyle değil mi? Teyzemizin kız kardeşine yine aynı şey. Annemizin bir kız kardeşi varsa teyzemiz oluyor. Teyzemizin kız kardeşine annemizin kız kardeşi olmuyor mu? Oluyor. Dolayısıyla yine ona da teyze diyeceğiz. Babamızın kız kardeşine hala, teyzemizin kızına kuzen, babamızın annesine babaanne, babaanne, annemizin annesine anneanne, Annemizin kız kardeşine ne diyeceğiz yine? Teyze. Amcamızın eşine ise yenge diyeceğiz sevgili arkadaşlar diyoruz ve hemen gidiyoruz. Evimizin adresi. Şimdi evimizin adresini bilmek, ezbere bilmek her şeyden önce gerçekten çok önemli. Artık 2. sınıfı bitirdik, 3. sınıfa geçiyoruz. Yine telefon numaralarında yine Allah korusun ama herhangi bir yerde kaybolduğumuzda güvenilir bir kişiye verebilmek için güvenilir kişi, özellikle tekrar altını çizelim, telefon numaralarını ve ev adreslerini ezberlememiz bizim için çok önemli. Mesela özellikle evimizin adresini bilirken de bir kroki 3. sınıfta göreceğiz ama güzel bir çizmek çok önemli. Mesela bizim evimizin yanında bir market var diyebilirsiniz ya da bizim evimizin yanında bir park var. Ezbere bilmiyorsunuz. O an çok streslisiniz, heyecanlısınız, gerginsiniz. Annenizi de babanızı o an kaybettiniz. Adresi unuttunuz ama yanlarda olan şeyleri daha böyle unutmamaya gayret edelim. Onlar daha akılda kalıyor çünkü. Örneğin Tonguç Parkı çok meşhur bir parktır. Oraya gittiğinizde zaten evinizi kolayca hatırlayabilirsiniz. Ya da bizim ev okula çok yakın değil mi? Tonguç İlkokulu'na çok yakın oturuyoruz dediğinizde yine kolaylıkla evinizin adresini tarif edebilirsiniz diyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, evde ne gibi sorumluluklarınız var? Merak ediyoruz çünkü her evin farklı sorumlulukları vardır. Şimdi bizlerin de yani çocukların da sorumlulukları var ve bu sorumluluklar yaşımız arttıkça büyüyor. Örneğin sizler şu an 7 yaşını bitirdiniz, 8 yaşında olanlarınız vardır. Bu 8 yaşa göre odanızı, oyuncaklarınızı toplayabilirsiniz, yatağınızı toplayabilirsiniz, odanızı toplayabilirsiniz ya da odanızı temizlik yapıldığında annenize, ablanıza, abinize yardım edebilirsiniz. Aslında sorumluluklarımız küçük bir oyuncak toplamaktan sonrasında çalışmaya kadar ne olacak ileriki yaşlarda tabii ki de büyüyecek, artacak. Ama şu an 8 yaşındaki sorumluluklara göre düşünerek cevap verelim diyoruz. Peki neye cevap vereceğiz? Sevgili Tonguç'un 8 yaşında olduğunu düşünelim. Hangi sorumlulukları alabilir? Bir kitap okuma. Evet, okuma yazmaya geçtiniz. Çok da güzel, hızlı, anlamlı kitaplar okuyorsunuz. Kitap okumayı yapabilirsiniz. Ekmek alma. Evdeki markette yakındır. Güzel sitenizin içinde vardır. Ya da herhangi bir mahallenizde ekmek almaya markete gidiyorsunuzdur. Ekmek alanlarınız vardır. Yemek yapma. Hayır, herhangi bir ocak yakma sizin için şu an tehlikeli olduğundan, doğalgaz ya da herhangi ne kullanılıyorsa evde tehlikeli olduğundan yemek yapmayı seçmeyelim. Oyuncaklarınızı çok rahat toplayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yataklarınızı toplayabilirsiniz değil mi? Araba kullanma, hayır, ehliyetiniz yok, aman diyelim. Çamaşır yıkama, yani elektronik eşyalarda özellikle çamaşır makinesinde deterjanlar, yumuşatıcılar bunlar sizin için şu an tehlikeli olduğundan ve teknolojik ürün olduğundan bunu kullanmayalım. Ödevlerinizi yapabilirsiniz. Tabii ki de artık 3. sınıf oldunuz yahu. Temizlik yapmayı Yani nereden baktığımıza bağlı. Oyuncaklarımızı toplayıp odamızı toparladığımızda da aslında bir nevi temizlik yapıyoruz ama herhangi bir temizlik ürünü kullanma kısmına girdiği için bunu da almayalım. Şu an tehlikeli. Çöplerimizi tabii ki de çöp kutusuna rahatlıkla atabiliriz sevgili arkadaşlar diyoruz ve ilerliyoruz. Evdeki kaynaklarımızı tasarruflu kullanmak bizler için çok önemli. Mesela elektrik. 1. Mutlaka gereksiz yanan lambaları söndürelim. Özellikle sınıftan çıktığımızı hayal edelim. Artık sabahçıyız mesela. Öğleden sonra herhangi bir arkadaşımız gelmeyecek. En son çıkarken biz kaldık. Öğretmenimiz de gitti. Bütün arkadaşlarımız da gitti ama ışık boş yere yanıyor. Neden 1-2 saat daha fazla yansın, değil mi? En son çıkarken ışığı kapatmayı unutmayın diyoruz. Ya da evdeyiz. Evde değil mi? Tuvalete gittik. Tuvaletin ışığını kullandık. Çıktık. Eyvah, tuvaletin ışığını kapatmayı unuttuk. Boş yere hala o ışık orada yanıyor. Ailemiz fark edene kadar belki saatler geçti ve elektrik boşuna kullanıldı. Aman dikkat diyoruz. Tekrar söyleyelim. Gereksiz yanan lambaları kapatalım. Peki su. Evimizde suyu kullanıyoruz. Okulda, etrafta değil mi? Her yerde suyu kullanıyoruz. Mesela sevgili Tonguç burada dişlerini fırçalıyor ve çok doğru yapıyor. Musluk kapalı. Dişlerini fırçalarken musluğu açık bırakıp boş yere akmasını beklemiyor. İşini yapmış, dişlerini fırçalıyor. Birazdan suyu açacak, ağzını çalkalayacak ve suyu tasarruflu bir şekilde kullanıyor olacak. Yine okula gittiğimizde de ellerimizi yıkadığımızda, güzel bir su aldığımızda, sabun aldığımızda elimizi ıslattık. Kapattık hemen vanayı, ne yaptık? Elimizdeki sabunu yanda hemen ne yapıyoruz? Yıkıyoruz. Ama bu esnada herhangi bir su tutmamıza şu an gerek yok. Daha köpüklüyoruz. Dolayısıyla ne olsun? Oradaki musluk hemen kapalı dursun. Ellerimi sabunladım. Şimdi artık suyu açmak istiyorum. Hemen kaldırdım musluğu. Elimi yıkadım. Kapattım. Bir peçete aldım, kuruladım. Hop çöpe attım ve işimi bitirdim. Dolayısıyla elektriği, suyu lütfen ama lütfen hem okulda hem evde ya da herhangi bir başka yerde, gittiğimiz yerde tasarruflu kullanmayı unutmayalım diyoruz. Peki evde sadece elektrik ve su mu var sevgili arkadaşlar? Hayır. Başka ne gibi kaynaklar olabilir? Bir düşünün bakalım. Güzel, güzel örnekler geliyor. Duyuyoruz sizleri. Evet, elektrik ve suyun yanında bir de doğalgaz var tabii ki de evlerde kullandığımız, özellikle kış aylarında, yaz aylarında ocaklarımızda değil mi? Güzel peteklerde tabii ki de şu an yaz olduğu için kullanılmıyor ama ocaklarda ve diğer ısınmalarda, başka yerlerde, ulaşımlarda doğalgaz kullanılıyor. Örneğin kışın olduğunu varsayalım ve ne oluyor? Başka hangi kaynakları tasarruflu kullanırız diyor sevgili Tonguç ama ilk etapta bir doğalgazı konuşalım. Evde şu an doğalgaz yanıyor. Pencereyi açtığımızda boş yere içeri soğuk hava girdiği için doğalgazı tasarruflu kullanmış olmuyoruz değil mi? Aman dikkat diyoruz. Peki doğalgazın dışında Tonguç'a çok katılıyoruz. Başka hangi kaynakları tasarruflu kullanırız? Sadece elektrik, su, doğalgaz değil. Evdeki kaynakların dışında yiyecekleri de israf etmemeliyiz. Onları da tasarruflu kullanmalıyız.
Peçeteler değil mi? Bu kağıtlar evde mesela şu an yaz tatilindeyiz ve resim yapmayı çok seviyoruzdur eminiz. Bunları yaparken belki bir resim defteri kullanmak, böyle boş yere bir kağıdı sürekli harcayıp kullanmak, bu da tasarruflu kullanmaya girmiyor. Dolayısıyla da ağaçlarımızı da koruyabilmek için buna da çok ama çok dikkat edelim diyoruz. Gidelim bakalım. İstek ve ihtiyaçlarımız. Acaba neler ihtiyaçlar, neler istekler güzelce konuşalım. Bir durumun veya nesnenin bizim için gerekli olmasına, yani bizim için mutlaka gerekli. Ne oluyor? İhtiyaç oluyor. Yani bunlar bizim için ihtiyaç. Yerine getirildiğinde bizi mutlu ediyorsa o ise istek. Örneğin sevgili arkadaşlar şu an yaz ayındayız ve belki bir terliğe ihtiyacımız var ve bu nesnenin bizim için şu an gerekli değil mi? Yani ihtiyacımız, ama şu an yaz ayındayız, dondurma bizi çok mutlu edecektir belki. Bu da bizim isteğimiz. Dondurma yemesek de olur mu? Olur. Ama belki o an terlik giymesek çok zorlanacağız. Ayaklarımız çok terleyecek, çok pişecek değil mi? Çok deniz kenarındayız, sahil kenarındayız. Şöyle güzel şıpıdık şıpıdık bir terlik giymek istiyoruz. Dolayısıyla o an bizim o terlik ihtiyacımız. Ama kışın terliğe ihtiyacımız var mı? Hayır, yok. Ama terlik almak istiyoruz. Bu bizi mutlu edecek şu an. Ne oluyor artık o an? İsteğe giriyor. Yani istek ve ihtiyaçlar yerine ve zamanla göre değişebiliyor. Dolayısıyla örneği çok dikkatli bir şekilde okumaya dikkat edelim. Mesela şu an kış ayındayız. Şu an ihtiyacı Tonguç'un bere, eldiven, atkı, mont, bot değil mi? Ayakkabı, bunlar çok ama çok önemli diyoruz. İstek mi ihtiyaç mı? Hadi bakalım karar verelim. Şimdi tam da güzel az önce konuştuğumuz konuya uygun örnekler var şu an karşımızda. Ekmek evde mutlaka bir ihtiyaçtır değil mi? Ekmek mutlaka yemekleri yanında yenilir. Yemeyenler de var tabii ki. Onlara göre belki istek olacak ama genel olarak düşünelim. Ekmek olmazsa olmaz. Koltuk, evde oturacak bir eşya bizim için çok önemli. Dolayısıyla evin ihtiyacı diyoruz. Pasta. Pasta olmasa da olur mu sevgili arkadaşlar? Aslında her zaman düşünebiliriz. Evet, bu genelde bizi mutlu eden şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla istek. Evde un bir ihtiyaç değil mi? Yemekler onlarla yapılır. Güzel güzel krepler, börekler, poğaçalar, pastalar mutlaka ana temeldir evde. Dolayısıyla ihtiyaç. Çikolata, pasta gibi olmasa da olur. Bizi mutlu eder. Dolayısıyla istek diyelim. Paten olmasa da olur mu? Olur. Bu bizi eğlendirmek amaçlı, güzel parklarda oyun oynamak için olan bir eşya, bir ürün. Dolayısıyla istek diyelim. Bu bizim isteğimiz. Resim defteri. Eğer okulumuzda resim dersi varsa ve resim dersinde resim defteri istenildiyse bu bizim artık ne olur? İhtiyacımız olur.
Genel olarak yaz tatili için düşünelim. Bir resim defteri, kursa da gidiyor olabilirsiniz. İhtiyaç olabilir ama genel olarak şu an okul olmadığı için evde bir resim çizeceksiniz. Bu sizin isteğiniz olsun. Bu şekilde özetleyelim. Tekrar söylüyoruz, istek ve ihtiyaçları özetlemek ve konuya göre tekrar etmek çok önemli. Zamana ve ihtiyaca göre istek mi ihtiyaç mı olduğu değişebilir diyoruz. Aman dikkat. Evdeki teknolojik ürünler. Şimdi teknolojik ürünler bizim hayatımızı çok ama çok kolaylaştırıyor. Örneğin tabletler, fırınlar, buzdolapları değil mi? Eskiden buzdolabı olmadığını varsayalım ki yokmuş ve yiyecekler daha hızlı bozuluyormuş. Çok hızlı saklayamıyormuşuz. Mesela eskiden belki dondurma yoktu. Güzel buzluklar çıkartıldığında aslında ne oldu? Dondurmalar güzel bir şekilde saklanıldı ve buzdolabı bizim hayatımızı kolaylaştırıldı. Örneğin bulaşık makineleri, çamaşır makineleri değil mi? Bizim hem çamaşırlarımızı hem bulaşıklarımızı, tabaklarımızı yıkadığı için hayatımızı inanılmaz bir şekilde kolaylaştırdı. Ocak eskiden ateş yakılırdı, üzerinde yemek yapılırdı ama sonrasında tüpler, doğal gazlar çıkartılarak ne oldu? Güzel şekilde ocaklar çok basit bir şekilde çıt hemen yanıyor ve tencere üzerine koyuyoruz. Güzel bir şekilde hayatımızı kolaylaştırdığı için, zamandan da tasarruf elde ettiğimiz için güzelce yemeklerimizi pişirebiliyoruz. Hadi gelin bakalım. Nerede kullanıyorum bu teknolojik ürünleri? Hangi alanlar? Peki yani salonda mı, mutfakta mı, banyoda mı, onları düşüneceğiz sevgili arkadaşlar. Televizyon nerede kullanıyoruz genelde? Salonda. Peki çamaşır makinesi genelde nerede olur? Banyoda olur. Banyo. Yani ütü. Ütü genelde salonda kullanırız değil mi? Salon. Yine buzdolabı mutfakta. Mutfakta. Tabii ki bunların yerleri mutfakta olanlar da vardır, salonda olanlar da vardır. Genel olarak işlevlerinden bahsediyoruz. Fön makinesi genelde banyodadır. Bilgisayar salon diyelim. Burada bir yine bilgisayar var değil mi? Dizüstü bir bilgisayar. Ya da tost makinesine de benziyor. Bilgisayar yaptığımız için bilgisayar olarak düşünmeyelim. Bir tost makinesi diyelim. Mutfak. Yine burada bir ocak var. Bu gayet açık. Mutfakta kullanılır olduğunu biliyoruz sevgili arkadaşlar diyoruz ve hemen nereye geçiyoruz? Hop, geçemedik, geçeceğiz şimdi. Ödüllü soru. Evet, teknolojik ürünlerden sonra bakalım ne gibi bir ödüllü soru geliyor sizlere. İstek ve ihtiyaçlara bir örnek verebilir misiniz? Yine böyle anlatarak örnek verirseniz hatta daha da kalıcı ve gerçekten aa evet doğruymuş, evet bu bizim ihtiyaç ve istek kesin doğru diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, 2'den 3 hazırlık kampında ne yaptık? Evimizde hayat konusunu güzel bir şekilde bitirdik sevgili arkadaşlar. Diğer konularda, diğer içeriklerde görüşmek üzere. Bizleri takip etmeyi, abone olmayı ve zil sesine basıp bizlere her daim haberdar olmayı unutmayın diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.
Bak Tonguç da Kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bul sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.